Evet, Haberin Sonu TV'de merhaba. Bugün pırıl pırıl bir kardeşimiz yanımızda. Kendini tanıyacağız. Projelerini bize sunacak. Eğitimci, sosyal çevresi geniş olan bir kardeşimiz. Her zaman söylediğimiz bir söz var. Eğitime önem vermeyen toplumlar uygar değildir diyoruz. Evet, değerli konuğumuz Hüseyin Orhan. Kendini önce bir tanıyalım.
Evet.
Hüseyin Orhan ne yapıyor, ne yapacak bundan sonra?
Öncelikle beni konuk ettiğiniz için sizlere, Haberin Sonu TV'nin tüm çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Tüm emekçilerine çok teşekkür ediyorum. Hüseyin Orhan kimdir? Hüseyin Orhan 42 yaşında, ilk orta lise, üniversite, yüksek lisans ve çalışma yaşamının tamamını Seyhan'da geçirmiş bir kardeşiniz, arkadaşınız, dostunuzdur. Bir eğitimciyim. Çukurova Fizik bölümünü bitirdim. Adana Erkek Lisesi'nden mezun olduktan sonra Çukurova Fizik, Fen Edebiyat Fizik Fakültesini kazandım. Orayı bitirdikten sonra Eğitim Bilgileri Fakültesi'nde yüksek lisansımı gerçekleştirdim. Uzun süre bir dershanecilik yaşamım oldu. Gerçi uzun süreden kastım bir 8 sene dershanecilik yaşamım oldu. Ondan sonra 2014 yılında o dönemin belediye başkanı Sayın Zeydan Karalar'ın seçimi kazanıp Seyhan Belediyesi'ne geçmesiyle beraber bende de bir yerel yönetim dönemi başlamış oldu. Bu yerel yönetim dönemi 2014 yılında Seyhan İmar AŞ'de Genel Müdür Vekilliği olarak devam ettim. Son 2 senedir de Adana Büyükşehir Belediyesi'nde yine Zeydan Başkanımızın Büyükşehir'i kazanmasıyla oraya geçiş yaptım. Altın Kozan'ın Genel Müdürlüğünü yapmaktayım. Peki kimim ben? Evet, dediğim gibi Seyhan'da geçti bütün yaşamım, iş hayatım tamamı Seyhan'da geçti. Seyhan'ı biraz özetlersek ben Seyhan'da çok sayıda mahallede oturdum. Bazen sayarken insanlar diyorlar ki, aa diyor bu kadar da olmaz, hani bu kadar mahallede nasıl oturdun diye. Onu şöyle özetliyorum ben. Ben Dağlıoğlu'nda oturdum, Dumlupınar'da oturdum, Gülpınar'da oturdum, Meydan'da oturdum, Mirza Çelebi'nde oturdum. Bir dönem Kocavezir'de oturdum. Hala Seyhan'da yaşıyorum. Seyhan Aydınlar Mahallesi'ndeyim. Şu anda orada ikamet etmekteyim. Peki neden? Hani bu kadar farklı mahallelerde nasıl oldu da oturdun? Hep şöyle özetliyorum bunu ben. Seyhan'ı bir tanımlayalım diyorum. Seyhan nedir? Seyhan, evet, Adana'nın kalbi diyoruz, Adana'nın merkezi diyoruz. Hatta Adana'da yaşayan herkes Çukurova ilçesinde de yaşasa, Sarıçam ilçesinde de yaşasa, Yüreğir'de de yaşasa bir şekilde Seyhan'dan çıkıp oraya gitmişti. Peki Seyhan'a biz nasıl geldik? Ülkedeki sosyoekonomik nedenlerden dolayı Benim ailem de 70'li yılların başında Adana'ya göç eden ailelerden, yüz binlerce ailelerden biri.
Bir tanesi.
70'li yılların başında buraya yerleşmişler ama niye gelmişler? Adana, Seyhan onlara ekmek kapısı olmuş, onlara iş kapısı olmuş, onlar için bir fırsat şehri olmuş. Ve böyle doku olarak da kendi kültürlerinin zenginliğini Adana'ya yansıtmışlar. O yüzden Seyhan rengarenk bir yapısı vardır.
Evet.
Bu rengarenk yapısıyla beraber büyük bir mozaik olmuştur. O mozaiğin bir parçasıyım ben. Peki neden adayım? Neden Seyhan Belediyesi'ne adayım?
Evet, onu soracaktım ben de.
Herkes... Buyurun. <laughs>
Peki Seyhan'a aday adaysınız.
Evet.
Aday olursanız Seyhan'ın neden Hüseyin Orhan'a oy versin onu soracağım.
Tercih etmesi gerekiyor.
Evet.
Şimdi ben olaya şöyle bakıyorum. Seyhan'ı ben bu şekilde tanımladıktan sonra, büyük bir kültürel mozaik olarak tanımladıktan sonra, rengarenk yapısından bahsettikten sonra Seyhan'ın sorunlarına gelelim. Seyhan ne yazık ki düzensiz göçten dolayı 800 bin nüfusu, 560 bin seçmeni var ama 1,5 milyonun üzerinde gündüz nüfusu olan bir yer. Ne yazık ki Seyhan'ımız varoşlar diye tabir ettiğimiz düzensiz göçlerden dolayı düzensiz bir kent ve yaşam koşulları oldukça zor mahallelerden oluşuyorlar. Bu mahallelerde büyüyen biri olarak bu mahallelerin sorunlarına hakimim. Yani ben ilkokulu burada okuduğumda yaşadığım sorunları biliyorum Seyhan'ın. Ortaokulu burada okuduğum için o dönemde yaşadığım sorunları biliyorum. Yani Seyhan'daki geçirdiğim 42 yıl benim Seyhan'ın sorunlarının tamamına hakim olmama neden oldu. Bu neyle hakim oldu?
Yaşam, evet, yaşam.
Yaşanmışlıklarımla hakim oldu. O derin yoksulluğu yaşayan halkın bir parçası olarak görüyorum kendimi. Çünkü öyle bir yaşamım geçti. O yaşamı ben teneffüs ettim. Peki belediyecilik dönemimden bahsettim. Yerel yönetim dönemimden bahsettim. 2014'ten bugüne uzanan Seyhan ve Büyükşehir deneyimlerim bana şunu gösterdi. Biz sorunlara tepeden baktığımız zaman, sorunları dışarıdan izleyen biri olduğumuz zaman çözüm önerilerimiz de üstten bakış oluyor ne yazık ki. En iyi çözümü üretebilecek liyakatlı eğitimi, o eğitimi almış insanların kendi kentlerinin sorunlarını en iyi şekilde çözebileceğini düşünen biriyim. Bunu bir örnekle isterseniz anlatabilirim. Ben 2015 yılında Seyhan Belediyesi'nde Seyhan İmar AŞ'de Genel Müdür Yardımcısı olarak atandığımda, Genel Müdür Vekili olarak atandığımda ilk yaptığımız toplantıda dönemin başkanına ve çalışma arkadaşlarıma şu öneriyi sunmuştum.
Belediyecilik sadece bir gıda paketi dağıtmak değildir. Sosyal belediyecilik artık dünyanın hiçbir yerinde sosyal demokrat belediyecilik bir gıda paketi dağıtmakla yetinilecek bir şey değil. Seyhan'ın sorunlarından en büyüğü ne? Bugün günümüze örneğini gösterelim. Hiç 40 yıl öncesine, 15 yıl öncesine, 20 yıl öncesine gitmeyelim. Bugünün koşullarına bir bakalım. Yaşam koşullarımıza bakalım. Seyhan'ın o varoşlarında yaşayan yüz binlerce insan çocuklarını dershaneye gönderebiliyorlar mı?
Yok.
Çocuklarını bir kütüphanede eğitim almalarını, kütüphaneyi ziyaret edip kitap alabilecekleri koşulları var mı? Çocukların spor yapabilecekleri alanlar var mı? Parklarımız var mı? Yeşil alanlarımız var mı? Yani bunların tamamını değerlendirmemiz gerekiyor. Biz o dönem yanlış hatırlamıyorsam 2015 yılında sadece bir şube açtık. Tek Seyhan Belediyesi olarak kurs merkezleri açtık. Bu kurs merkezlerinde 6.000'e yakın öğrenci eğitim aldı. Bunun 4300'ü ya da 4700'ü, rakamı çok hatırlayamıyorum, üniversite sınavını kazandı. Bakın arkadaşlar, inanın bana, inanın bana, oraya gelen öğrenciler kesinlikle ve kesinlikle optik form bile görmemişlerdi. Bir optik formu doldurmayı bile bilmiyorlardı. Dedim ya, gelin günümüz koşullarını yaşayalım hep beraber. Biz bu kentte beraber yaşayan iki dostuz.
Evet.
Çalışma alanlarımız, kimimiz asgari ücret seviyesinde çalışıyoruz, kimimiz onun altında, asgari ücretin de altında çalışıyoruz. Kimimiz emekliyiz, 7500 lira gibi yani bugün komik bir rakama yaşamını sürdürmeye çalışan birinin çocuklarını eğitimde fırsat eşitsizliğini yenmek için gönderebileceği bir dershane var mı?
Komik.
Hayır. Bugün dershane fiyatları 50 bin 100 bin arasında.
Peki HÜSEYİN ORHAN ne yapacak bu dershaneyle ilgili, onu bir açalım.
Bunu tabii açalım. Biz Seyhan Belediyesi'ni kazandığımızda 15 ayrı merkez kuracağız. Bu 15 ayrı merkez sadece eğitim diye düşünmeyelim arkadaşlar. Bunu çok önemsiyorum. Bazıları sadece şunu düşünüyor. Yani kastettiği şey sadece dershane, üniversiteye hazırlık eğitimi diye düşünüyor. Bakın Dağlıoğlu'nda, Dumlupınar'da, Gülpınar, Şakirpaşa, Akkapı'yı da bunun içerisine dahil edebiliriz. Bu mahallelerde, Bey Mahallesi'nde, Yeni Bey Mahallesi'nde oturan aileleri düşünün. O çocukların evlerinde ders çalışma şansları var mı? Ne yazık ki yok. Bu çocukların sosyalleşebileceği alanlar var mı?
Hayır.
Yok. Peki gençlerimizin dershaneye gitme şansı var mı? Hayır. Spor yapabilecekleri alan var mı? Hayır. Peki bu 15 ayrı merkez ne yapacak? Bu 15 ayrı merkez eğer çocuğunuz sınava hazırlanıyorsa sınava hazırlayacak. Liselere hazırlıksa liselere hazırlık, üniversiteye hazırlıksa üniversiteye hazırlık. Bu 15 ayrı merkezde aynı zamanda çocukların gün içerisinde teknolojiyle haşır neşir olabileceği, teknolojiyi kullanabileceği tekno kütüphaneler oluşturulacak. Bu tekno kütüphanelerde hem kitap okuyabilecekler hem de Çağımız bilim teknoloji çağı. Ondan faydalanabilecek alanlarla, yani bir kere bir bilgisayarla tanışacak çocuk. Her evde olmadığını biliyoruz. Ve onlarla ilgili eğitim alacaklar. Çocuklarımız İngilizce eğitimi alacaklar. Çocuklarımız aynı zamanda, bu tabii Seyhan Belediyesi'nin şu an bir arsa üretmemiz gerekiyor. Mevcut arsalarını bir değerlendirmemiz gerekiyor ya da kamulaştırarak bunu gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda oraya gelen gençler spor aktivitesinde bulunacaklar. Yani spor yapabilecekleri geniş alanlar yaratacağız onlara. Bu salon sporları ve açık salonlar diye ayırabiliriz. Peki, şimdi Hüseyin diyorlar bazıları. Ya başkan, sen başkan olduğunda sadece çocuk ve gençlere mi, çocuk ve gençlerin yaşadığı fırsat eşitsizliğini mi sadece çözeceksin?
Daha soracağım çok sorular var onların.
<laughs> Evet, hayır, şunu kastetmek için söylüyorum.
Evet.
Bu açacağımız merkezlerin bir yaş sınırlaması yok. Tabii ki giriş çıkışları, güvenlik önlemleri, giriş çıkış saatlerinin çok farklı olacak. Bir işte 9 yaşında bir çocukla 18 yaşında bir çocuğu aynı anda o merkezlerde değerlendirme şansımız yok. Ama bizim bir de emeklilerimiz var. Sadece ne yazık ki çok özür dileyerek söylüyorum, makarnayla ekmekle karnını doyurabilen ailelerimiz var. Bunlar sosyalleşmeyecekler mi? Bunları nasıl sosyalleştireceğiz? Yine bu merkezlere benzer merkezler ya da bu merkezlerin kapsamında belirli kültür evleri açılacak.
Rehabilite edilecek yani.
Ya rehabilite de demeyelim buna. O mesela ben babamdan örnek göstereyim. Babam emekli olduktan sonra her 2 haftaya bir benden bir kitap istiyor. Her 2 haftaya bir. Okuduğu kitaplara inanamazsınız. Her 2 haftaya bir ben bir kitap, benim kütüphanemden gelir kitap alırdı. Benim kütüphanemi bitirdi. Yani tamamen bitirdi. Şimdi benim bu insanlara, babam gibi insanlara mutlaka sosyalleşebilecekleri, okuyabilecekleri, yazabilecekleri ya da düşünsene, ben bu örneği de vereyim size. Ben kendimden çok örnek vermesini seven biriyim. Niye? Çünkü diyorum ki ya ben yaşanmışlıklarımdan örnek vereceğim diyorum. Bir gün annem, okuma yazması yok bu arada. Okuma yazması yok. Dedi ki ya, dedi ben okuma yazma öğrenmek istiyorum dedi. Tabii artık hepimiz üniversiteyi bitirmişiz. Çocukların hepsi bir yere gelmiş. İşte kardeşim Çevre Bakanlığı'nda, ben bir yerde genel müdürüm, abim yurt dışında, kız kardeşim çalışıyor. Hepimiz eğitimlerimizi almışız. Afalladık.
Çünkü bugüne kadar yaşamı sadece bizi bir yere gelmemiz için uğraşmış. Bakın Seyhan'ın da E5'in altında yaşayan insanların istatistiğini bilmiyorum. Ama diyorum ya, kendimden örnek vereceğim. Annemin E5'in üstünde herhangi bir yere gittiğini sadece bana gelecekse arabayla gider alırım, bize getiririm ya da kardeşime gidecekse oraya gider ya da hastaneye gidecekse. Seyhan'daki kadınlarımızın %80'i böyle. Emin olun, büyük bir çoğunluğu evinden pazara, pazardan bakkala gidiyor ve başka sosyalleşebilecekleri yaşam alanları yok. Neyse, dediğim gibi annem okuma yazma kursuna gönderdik. Okuma yazmayı öğrendi. Evet, öğrendi. Başka bir komşumuz, yan komşumuz 72-73 yaşında. Hüseyin dedi, oğlum dedi ya dedi. Ben dedi resim yapmak istiyorum dedi. Ben nereye gidebilirim? Yok.
Yok.
Hani nereye gidebilir? Düşünün, nereye yönlendireceğim? Ben komşumu, o kadar çok sevdiğim teyzemi bir yere göndereceğim. Nereye göndereceğim? Arkadaşlar, bu insanların hepsi bir değer. Bu insanların hepsi bahsettiğim bu rengarenk kültürün parçasıyız biz. Biz ne zaman ki onların sorunlarını kendi sorunlarımız gibi algılarsak o zaman yerel yöneticiliği iyi yapmış olacağımızı düşünüyorum. Bunu neden anlattım? Kuracağımız sanat evleri sadece belli bir kesime değil, tüm halkımıza açık olacak ve orada onların da, mesela biraz önce buraya geldiğimde sohbet ettik ya, çağ çok hızlı değişiyor. Bakın, <coughs> çağ çok hızlı değişiyor, teknoloji çok hızlı değişiyor, ihtiyaçlar çok hızlı değişiyor, ihtiyaçlarımız çok hızlı değişiyor. Biz, bu projelerim benim, buradaki projeleri uygulayacağım, bitireceğim demiyorum. Ben şu an internet sitemde de görebilirsiniz. Sizden gelenler, sizin önerileriniz, sizin proje önerileriniz de diyor. Siz bu kentte yaşıyorsunuz. Siz ne istiyorsunuz? HÜSEYİN Orhan bunları söylüyor olabilir. Ben bunları kimlerle hazırladım? Sivil toplum kuruluşlarıyla hazırladım, odalarla hazırladım, sendikalarla hazırladım ama dediğim gibi zaman, çağımız çok hızlı değişiyor. Bilim teknoloji çağındayız. Ben halkımızdan gelen her projeyi bugün yazdım. Belki erken diyeceksiniz. Aday adayken neden bunları yaptın Hüseyin diyeceksiniz. Ben şuna inanıyorum.
Aday adaylığı süreci bence adaylıktan zor bir süreç. Onu kabul edelim.
Zor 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 süreç.
Ama bir şeye inanmak gerekiyor. Mesele şu mu? Hüseyin Orhan'ın belediye başkanlığı mı? Hüseyin Orhan'ın belediye başkanlığı olsaydı bunlara gerek yoktu. Sivil toplum kuruluşlarına gerek yoktu. Odalara gerek yoktu. Halka da gerek yok o zaman diye bir bakış açısı var. Bakın genelde bütün partilerde böyledir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni ya da AKP ya da MHP gibi partileri kastetmek istemiyorum ama genel yapı şudur. Ya genel merkez birini atar. O da gelir ya iyi çıkar ya kötü çıkar. Ben tersinden bir yol izliyorum. Diyorum ki ben burada demokrasimizin kılcal damarları olan sendikalarla, odalarla, meslek kuruluşlarıyla bir araya geleceğim. Halkımızın istek ve taleplerini alacağım. Ve bu sorunları yaşamış biri olarak bu sorunların çözümünü ben götürüp göstereceğim. Ve onlar da beni belediye başkanlığına ya olur diyecek ya olmaz diyecek. Ama bu takdiri kazanmak gerektiğini düşünüyorum.
Ben yok, hayır hayır, ben bir yok, daha sorularımız çok.
Çok konuşuyorum değil mi Halis Başkanım? <laughs>
Öncelikle bir soru soracağım.
Evet.
Can alıcı bir soru. 2002'de Seyhan nüfusumuz 794.200 küsur falandı.
Evet. Evet.
Bunun %14'ü engelli.
Evet.
Engelliler için Hüseyin Orhan ne yapacak?
Tabii hemen söyleyeyim. Şimdi iki şeyden bahsetmek istiyorum. Birincisi, bakın bu projelerden bahsettim ya size. İşte bir proje kitapçığı hazırladım. İşte engellilerle ilgili ne yapabileceğimizle ilgili bazı şeyler yazdım. Trafikle ilgili neler yapabileceğimizi söyledim. Engelsiz kent kavramından bahsettim. Ama en önemli sorunlardan biri ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece engelsiz kent, engelsiz Seyhan. Şimdi bu olaya çok geniş bakmak istiyorum. Şimdi engellilerin birçok sorunu var. En baştaki sorunu bir kere hayatlarını devam ettirebilecek, daha kolay devam ettirebilecek teknik aletler lazım. Sandalyeleri lazım. İşte yürüme aparatifleri lazım. Kulaklıkları lazım. Bunlar Seyhan Belediyesi'nin bütçesiyle tamamen çözülemeyebilir. Ama ben Seyhan Belediyesi'nin bütçesine hakim biri olduğum için ve son iki dönemde hem Sayın Zeydan Karalar döneminde hem Sayın Akif Kemal Akay döneminde geçmiş dönemlere yönelik çok daha üstünde biz teknik malzeme yardımında bulunduk. Bu yardım neydi? Engelli sandalyeleriydi, işitme cihazlarıydı, Ama sorun sadece bunu dağıtmak da değil. Bakın çok ilginç bir örnek vereceğim size.
Yani şöyle demek istediğim bir de şu var. Şehir mobilyaları engellilere göre veya yaşlıya, dezavantajlı insanlara göre dizayn yapılmamış. Şehir mobilyalarına dikkatinizi çeker. Şehir mobilyaları.
Tamam.
Normal bir engelli veya yaşlı bir hamile bayan istediği lokanta, istediği çarşıya gezemiyor. Yani şehir mobilyaları dediğim kaldırımların, dediğim bir söz var. Ülkelerin medeniyet seviyesi kaldırımların yüksekliğiyle ters orantılıdır diyoruz biz.
Halis Bey, bununla ilgili bir örnek vereyim mi size?
Evet.
Çünkü buraya gelecektim zaten. Biz olaya mikro ölçekte bakarsak işin içerisinden çıkamayız. Bakın, engellilerin sorunlarını sadece bedensel engel olarak değerlendirirseniz işin içerisinden çıkamazsınız.
Çıkamazsınız. Evet.
Ona engelli sandalyesini verirsiniz ama o engelli sandalyesiyle gidebileceği bir yer olmaz. O kaldırımlar olmadıktan sonra. Bakın ben yanlış hatırlamıyorsam 2022 ya da 2021 yılında Merkez Park Amfiteyatro vardı. Merkez Park Amfiteyatro geçmiş dönemde yapılmış 10-11 yıllık bir tiyatro salonu. Engelli girişi yok. Yani 10 yıl ya da 11 yıl önce yapılmış bir alan. Çukurova Üniversitesi'nin amfitiyatrosunun dışında başka amfitiyatromuz yok. Ve engelli girişi yok. Engelsiz kent nerede?
Yok.
Parklarımız, yollarımız, engellilerin çok kolayca hareket edebileceği alanlar mı? Ya da belediyelerimiz, kamu kurumlarımız çok kolay alanlar mı? Çok kolay alanlar değil. Bu alanların tamamı, Seyhan Belediyesi bünyesinde yer alan bu alanların tamamının dönüşümü gerçekleşecek. Hem de 5 yıl içerisinde değil arkadaşlar. İlk yıl. Biz bunu ilk yıl içerisinde gerçekleştireceğiz. Tamamında. Ne yazık ki zaten kentimizde bu kültürel zenginliğimizden bahsettiğim, kültürel zenginlikten bahsettiğim sanatçılarımız, bir düşünsene, Yaşar Kemal'leri, Orhan Kemal'leri, Yılmaz Güney'ler nereden çıkıyor? Bu kültürel zenginlikten çıkıyor. Fakat düşünün ki Adana böyle bir kent, böyle bir kültürel mirası var. Böyle sanatsal bir sanata değer veren bir halk var, bir toplum var. Ama bunların gidebileceği tiyatro salonu yok.
Yok.
Yaşar Kemal ve Büyükşehir Belediyesi'nin dışında var mı arkadaşlar merkezde? Yok. Bugün sivil toplum kuruluşları bir toplantı yapmak istediğinde, siyasi partiler bir toplantı yapmak istediğinde, sanat kurumları bir toplantı yapmak istediğinde ya da bir ressamımız bir sergi yapmak istediğinde, sergi açmak istediğinde, bir fotoğraf sanatçımız sergi açmak istediğinde nereye gidecekler? Gidebilecekleri tek bir alan yok. Bu iki merkezin dışında tek bir alan yok.
Yok.
Bu alanlar yaratılacak ve bu alanlara engelli vatandaşlarımızın istekleri karşılanabilecek projeler olacak. Artı sadece bunu da yapmayacağız biz. O vatandaşlarımızı, o yurttaşlarımızı oralardan yararlanabilmesi için özel araçlarımızla Seyhan Belediyesi'nde kurduğumuz ekiplerle o tiyatrolara, o sinemalara ya da resim sergilerine getirebilecek araçlarımız olacak. Her mahalleden isteyen her engelli yurttaşımızı götürüp o sergiyi, o sinemayı, o tiyatroyu izlemesini sağlayacağız. Böylece onları yaşamın içinde daha çok göreceğimizi düşünüyorum.
Bir örnek verebilir miyim?
Tabii.
Yaşar Kemal Kültür Merkezi'nde iki bölüm var biliyorsun. Bir de Evlendirme Dairesi'nin oraya çıkan bir bölüm var. 3-4 basamak var.
Evet.
Eski belediye başkanı Azım Öztürk zamanında ben gittim gezdim oralara. Baktım engelli gelecek, evlenecek veya nişanlanacak. Nasıl çıkacak buraya?
Evet.
Asansör yaptırdım oraya. 3-5 basamak asansör yaptırdım. Ve stratejik bilgimi almasa nerede aklına gelecekti onun? Ve geçen ayın 25'inde abi sen de oradaydın.
Tabii.
Engelli kardeşlerimiz Yaşar Kemal Kültür Merkezi'ne tuvalete giremedi. Daha Seyhan Belediyesi'nin içerisine tuvalete götürdük, değil mi?
Evet, evet.
Giremediler yani. Adana'da engellilerin Merkez Park birkaç yer istisna haricinde kullanabileceği tuvalet yok ya. Sabah evinden çıkan bir engelli düşün.
Evet.
Akşama kadar çarşıda kalıyor kardeşim. Gidecek bir tuvalet yok Adana'da ya. Toplu taşıma aracını belediye otobüsleri haricinde <coughs> kullanamıyor. Halk otobüslerine falan binemiyor zaten. Binme şansı var mı?
Yok.
Yok, binemiyor zaten. Zaten ücretsiz ama binemiyor.
Evet.
Bunlara çare. Biz bazı toplantılarda dedik ki belediyemiz mesela özel halk otobüslerini çağırsın. İki otobüs yerine bir otobüs normal belediye otobüslerinden iki kişiye bir tane versin. Dezavantajlı insanlar da o araçları kullanabilsin dedik yani. Bu çalışmalarımız da var. İnşallah siz geleceksiniz. Stratejik olarak ben yanınızdayım.
Şunu söyleyeyim size. Benim bahsettiğim projelerin tamamı Seyhan Belediyesi'nin için düşündüğümüz projelerdi. Hani o yurttaşlarımıza vereceğimiz araçlar, o özel araçlarla tiyatro salonuna, sinema salonuna götüreceğimiz, sergi salonuna götüreceğimiz, hatta onların gelip orada kendi ürettikleri sanat eserleriyle karşılaşacaksınız. Çünkü onları evlerinden çıkartacağız, kültür merkezlerimize getireceğiz. Orada bu eğitimleri vereceğiz. Fakat toplu taşıma başka bir şey. Toplu taşımadaki çözümü üretebilecek olan Seyhan Belediyesi değil.
İşte Büyükşehir ve organize şekilde yapsın.
Ama aynen onu söyleyeceğim. Şöyle bir avantajımız olacak toplum olarak, bütün yurttaşlarımız olarak şöyle bir avantajımız olacak. Ben 10 yıldır, bu 9. yılımı bitiriyorum. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar'la çalışıyorum.
Seyhan İmar AŞ'de olmamda, Altın Koza'da olmamda ben Adana kenti için önemli bir şans olarak gördüğüm Zeydan Karalar'la beraber çalıştım. Benim için ve Adana halkı için çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben Adana Büyükşehir Belediyesi'ne atandığımda Adana Büyükşehir Belediyesi'nin içinde bulunduğu durum içler acısıydı. Bugün artık Adana Büyükşehir Belediyesi kendi ayakları üstünde durup projeleriyle kente değer katan ve Adana'nın geleceğini artık tek başına sadece Büyükşehir Belediyesi artık iktidara da ihtiyaç kalmadan götürebilecek projeleri hayata geçiriyor. Niye ben bir avantaj olacağım? Çünkü ben 10 yıldır Zeydan Başkan'ın bir şekilde yanındaydım. Genel müdürüydüm, genel müdür yardımcısıydım. Seyhan Belediye Başkanı olduğumda da bu Büyükşehir'in işiymiş, bu Seyhan'ın işiymiş diye bakmayacağız. Bu halkın sorunu, bu kentin sorunu, bu kentin sorunlarını beraberce çözeceğiz diyeceğiz. Basit bir örnek söyleyeyim. Şakirpaşa alt geçidi. Bu örneği vermeyi çok seviyorum. Şakirpaşa, ben Aydınlar'da oturduğumdan bahsetmiştim ya. Benim iş yerine gelmem 45-50 dakika. Eğer trafik de varsa bir saati buluyordu. Şimdi trafik de olsa 12 dakikada geliyorum. Olmasa da 13 dakikada geliyorum. Yani benim yaşamıma neredeyse bir saat kazandırdı. Bütün kentin yaşamına. Ama bunu yapması gereken Adana Büyükşehir Belediyesi miydi? Değildi. Karayollarıydı. Türkiye'nin en büyük kentlerinin birindeki merkezinden geçen ana arter yolu bunca yıl bekletip, bunca yıl bekletip iki tane alt geçit yapması gereken Büyükşehir Belediyesi miydi? Başkan bunu büyük bir sorun olarak gördü, çözdü. Dediğim gibi ben Seyhan Belediye Başkanı olacağımı biliyorum.
İnşallah, inşallah biz de
<laughs> Seyhan Belediye Başkanı olduğumda Zeydan Başkanımın yakın çalışma mesai arkadaşıyım zaten. Onun kentin tüm sorunlarına, çünkü onun tecrübelerinden de yararlanacağız. Çünkü o da Seyhan Belediye Başkanlığı yapmış biri. Bakın ben Akif abiyle de, Akif Başkan'a Akif abi derim ben. Akif Başkan'ın da yaptığı projeleri beğeniyorum. Beğendiğim projeleri var. Ben ama iddiam şu. Ben daha iyisini yapacağım. Geliştireceğim. Onun projelerini bitireceğim demiyorum. Bilgi evleri güzel bir proje.
güzel proje.
Yani bugün 14-15 merkezde bilgi evi var, yenisini de açtı. Ya da yeni yapılan parklar, tematik parklar, önemli projeler. Bu projeler, Akif Başkan yaptı ben beğenmedim demiyorum. Tam tersine Akif Başkan yaptı ben onları geliştireceğim diyorum. O da kentimize çok önemli değerler kattı. Ama şunu biliyorum, şunu iddia ediyorum. Ben bunları geliştireceğim.
Yenilerini ekleyeceğim ve Türkiye'ye emin olabilirsiniz. Seyhan'da yapılan projelerle Türkiye'deki tüm belediyelere örnek gösterilecek. Neden biliyor musunuz? Ben hep şunu söylüyorum. Hüseyin Orhan yapmayacak. Sivil toplum kuruluşları, odalar, meslek odaları ve halkımızla beraber bu projeleri gerçekleştireceğiz.
Ben değil, biz yapacağız.
Kesinlikle.
Evet Hüseyin Orhan, çok güzel bir söyleşi oldu. Son olarak ne söylemek istersiniz? Programın sonuna geldik.
Tabii son söz...
Daha saatlerce sürebilir ama.
Evet. Son sözüm şu olsun.
Evet.
Tekrardan beni konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Size, kamera arkasına emek veren tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Şu sözümü unutmayın. Ben Seyhan Belediye Başkanı olduğumda ilk ziyaret edeceğim yerlerden biri olacaksınız ve size diyeceğim ki ben geldim, size de projelerimi anlattım ve şunu söyledim. Bu projeler sadece bugünün projeleri değil, yarının projeleri. Lütfen siz de eksiklerini bulun, tespit edin, bana söyleyelim, yeni projelerle devam edelim. Hep beraber götürelim.
Biz de Haberin Sonu TV olarak Abit Özsaçlar, Cumali Kızgın, Halis Kasap olarak ben zaten programcılığı bırakmıştım. Sana nasip oldu, ikincisi oldu.
Güzel oldu.
Ben de diyorum ki yoluma bahtın açık olsun.
Hepimizin.
Şunu üstüne basarak samimi bir şekilde söylüyorum. Biz Güney Adana'da yaşayan biri olarak seni seviyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Ve başkan olacağınıza da inanıyoruz.
Sağ olun.
Hiçbir şüphemiz yok.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Zaten sizden isteyeceğim bir şey daha var. Bir arkadaşım daha var. Seyhan Belediye Başkanı seçildiği zaman başkanın kapısını kaldırıp da dış kapıya koysanız seviniriz.
Öyle olacak.
<laughs>
Kapı orada kalacak ama başkan dışarıda olacak. Emin olun. <laughs> Evet.
Evet. Haberin Sonu TV yeni programdan buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Adanalı ve bizi izleyen sevgili kardeşlerim.
Teşekkür ediyorum.